Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun? Ne oynuyorsun şimdi?
Bakır oymacılığı yapıyorum abi.
Kaç günde? Bir günde bitirebiliyor musun bir tanesini?
Aynen.
He?
Değişiyor işlemeye göre.
Hmm. Heh, kolay gelsin.
Teşekkür.
Eyvallah, sağ olun.
Bakırcı Nihat Usta sen misin?
Babamdır.
Baban mı?
Üç kuşağız burada. Bu da oğlumdur.
Ü- üçüncü kuşak mı bu?
Tabii tabii, üçüncü kuşak.
Hay maşallah maşallah. Ve YouTube kanalı var, orada yayınlayacağım bunu.
Ha, Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin.
Selametle, güle güle.
He?
İsim neydi abi sizin?
E, yürüyebiliyorken yürüyün. Yaz Mustafa Emre diye çıkar benim adım.
Çok güzel. Çok güzel program.
Tamam mı? Hadi.